Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Comparisonator yapay zekası ile çıkan Türkiye Ligi'nin en iyi 11'ini anlatacağım. Öncelikle tabii şunu unutmamak gerekiyor. Bu 11'i yapay zeka oluşturdu. Fakat bu sene birinci ve ikinci sıraları paylaşan oyuncular arasında çok kısa mesafeler olduğu için yapay zekada her pozisyondan iki tane oyuncu seçtik. Şimdi burada başlayalım. Santraforlarımız Victor Osimhen'le Krzysztof Piatek. Açık, sol açık pozisyonda Barış Alper Yılmaz, Ahmet Kutucu. 10 numarada Muhammed Çam, Dries Mertens. Dušan Tadic ve Yunus Akgün ki ikisi de birbirine çok yakın sağ açık pozisyonunda. Orta ikiliye geliyorum. Carlo Holse, Gedson Fernandes, İbrahim Olawoyin, Oliver Ntcham. Sol bekte Filip Kostic ve Uğur Çiftçi. Çok dinliyorum. Filip Kostic hakkında ondan sol bek olmaz. Ama yapay zeka çok farklı söylüyor. Yasin Özcan, Francisco Calvo, Davinson Sanchez, Heliton, Claudio Winck, Gökhan Sazdağ, Berke Özer, Ali Şaşal Vural. Şu kısma ben dikkatinizi çekiyorum. Bu kısımda büyük takımlardan, 4 büyük takımdan sadece 2 oyuncu görüyoruz. Yani bu sene bu bölgenin oyuncularını geçen yeni transferler var. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet, burada Berke Özer'in gördüğünüz gibi AI ana puanı hem ortalama maç başına hem 90 dakika başına hem toplamda birinci, yani milli takımın en önemli adaylarından bir tanesi Türkiye Ligi baz alındığında Berke Özer. Onu Ali Şaşal Vural takip ediyor. Başarılı kale vuruşları, gelen şutların çokluğu, kurtarışlar, XG beklenen kurtarışlar ve kurtarılan şut XG'sinde hemen peşinden geliyor Berke Özer'in. Evet, şimdi geliyoruz Filip Kostic'e. Şimdi Filip Kostic'in yapay zeka ana puanı ortalamada birinci, ortalama 90 dakika başına birinci, toplamdaki daha sonradan geldiği için bu. Onu tamamlayıcı olarak da Uğur Çiftçi'yi görüyoruz. Anahtar paslarda bir numara, isabetli kısa paslar, rakip ceza sahasına isabetli pas, başarılı ortalarda 2, akıllı paslar, alınan kilit paslar, ceza sahasına ve rakip ceza sahasına alınan paslarda 3 numara.
Claudio Winck yine daha önceden bahsettiğim gibi sağ beklerde ana puanda ikinci, sıralama ortalama 90'da ikinci. Bu iki sırayı da aslında Gökhan Sazdağ alıyor. Toplamda 1 olmuş. Birebirlerde kazanılan birebirlerde hava topu, kazanılan hava topu, yani birebir denince Gökhan Sazdağ da bence milli takıma çok önemli göz kırpıyor. Devam edelim. Burada tabii yıldız konumunda bulunan Yasin Özcan, 2006 doğumlu. Top kazanımda bir, kendi sahasında top presle kazanım, defansif aksiyonlar, başarılı defansif aksiyonlar neredeyse tulum çıkarmış durumda. Onun yanında da Francesco Colva, top kaybı çok fazla olmasa birbirine çok yakın ama top kazanım, araya girme, uzaklaştırma, sahipsiz top kazanma ve rakip driplinglere karşı kazanımda yine bu siyah gördüğünüz bölgede oynayan diğer stoperler. Geçelim öbürküne. Davinson Sanchez tabi tartışmasız. Davinson Sanchez'i Davinson Sanchez yapan en önemli özelliklerden bir tanesi de golcülüğü. XG'si 0.31. Yani 0.31 ile oynayan santraforlar var şu anda Türkiye Süper Ligi'nde. Kafa golleri, duran top hücumları, attığı goller, çektiği şutlar, bu kısım çok önemli. Şimdi gerçek defans dendiğinde de Heliton ortaya çıkıyor. Top kazanımı daha az, çok daha az top kaybıyla oynuyor. Araya girme, uzaklaştırma, sahipsiz top kazanma, kendi ceza sahasında yapılan kazanımlarda diğer stoperlerin önüne çıkmış. Devam edelim. Şimdi geliyoruz CMF adını verdiğimiz daha çok 8-10 arası diyelim. Carlo Holse, şutlar, rakip cezasından sahasında topla buluşma, goller, isabetli şutlar, toplam şans bu bölgelerde en iyi. Aynı zamanda Gedson Fernandes'e geliyoruz. O da birebirlerde, kazanılan yerde birebirler, kazanılan sahipsiz top mücadelesi daha çok defansif ortaya çıkmasına rağmen o şekle gelmiş farz ediyorum kendisini. Devam edelim. Geldik şimdi İbrahim Olawoyin'e. Yine tartışmasız DMF oyuncularında bir.
Hem ana puanda hem 90 dakika başına hem toplamda birinci sırayı alıyor. Yine burada geliyoruz Oliver Ntcham. Rakip sahasında isabetli paslar, ileri paslar, başarılı, daha fazla ileriye oynayan bir DMF olarak öne çıkıyor. Devam edelim. Şimdi geldik Muhammed Çam'la Mertens'e. İkisinin de aslında puanı çok yakın. Ana yapay zeka puanında 1 olmasına rağmen ortalama 90 ve toplamda da Dries Mertens birinci durumda. Mertens'i gördüğünüz gibi yine inanılmaz derecede hücum katkısı olan bir AMF görüyoruz. Devam edelim. Şimdi burada geldik Dušan Tadić'ten herkes maalesef üzülerek diyorum. Yani performansı beğenilmiyor ki geçen seneyle karşılaştırdığımızda performans daha da iyi Dušan Tadić'in. Ana puanda birinci, toplamda birinci, ortalama 90 dakika başına ikinci, çünkü Yunus'un daha az maç oynadığını farz edersek Yunus da bu kısımda burayı bir tamamlamış. Ama muhteşem bir hücum performansı. Asistler, gole dönüşen şans, goller, yani bu kısım inanılmaz derecede önemli. Devam edelim. Geldik yine Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz ve Ahmet Kutucu da neredeyse kafa kafaya gidiyor. Barış bir tık önde. Yani yapay zeka puanlarında ortalamada 3. 90 dakika başına da 3. Ahmet Kutucu, toplamda 2. Bu kısımları da Barış Alper Yılmaz tamamlamış. Gollerde, golle biten atak aksiyonlarında göründüğü gibi hepsi altın madalya. Devam edelim. Evet, santraforlarda yine tartışmasız bir numara Victor Osimhen. Hem yapay zeka puanında birinci, ortalama 90'da birinci, toplamda ikinci. Toplamda aslında yani her maçta oyuncular belli yapay zeka puanları toplanıyor. Toplamda aslında birinci olan da Krzysztof Piatek. Piatek'in de yine inanılmaz derecede bir başarısını görüyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonrakilerde U23 ve sadece Türk 11'lerinde buluşmak üzere. Comparisonator'dan, Kuzguncuk'tan sevgilerle.